Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhaba.
Tekrar herkese merhaba arkadaşlar.
Nihayet şimdi zaman bulabildik. O zaman nihayet şimdi müsait olabildi.
Evet, şimdi covid-19 aşısı hakkında, koronavirüs aşısı hakkında merak ettiklerinizi cevaplayacağız.
Değil mi o zaman? Merak ettiklerimiz değil de kendi tecrübelerimiz ışığında tabii. Yani biz bu konuda bir otör değiliz. Öncelikli olarak tabii bu konuda bilgi verme değil de bu tecrübelerimizi paylaşma şeklinde diyelim. Aşı olduk. Tecrübelerimiz neler? Onları paylaşacağız. Bu konuda otör değiliz tabii. Bir enfeksiyon uzmanı değiliz, dahiliyeci değiliz. Sadece kendi yaşadıklarımızı paylaşacağız, o kadar.
Evet, şimdi hemen sorularımıza başlıyorum arkadaşlar. Çok güzel sorular gelmiş. Sorularınızı Instagram hesabım üzerinden aldım. İlk olarak aşı oldunuz mu diye sormuşlar.
Evet.
Ve kendi isteğinizle mi oldunuz diye sormuşlar.
Aşı oldum arkadaşlar. Kendi isteğimle oldum. Açıkçası ben de başta birçok kişi gibi bu aşı mevzusunda mesafeliydim. Çok aşı olmayı açıkçası düşünmüyordum. Ama gelen aşı, bu aşı biliyorsunuz Çin kaynaklı aşı, Sinovac firmasının ürettiği CoronaVac aşısı. Bu aşı ölü bir aşı. Yani herhangi bir zararı yok, herhangi bir enfekte etme ihtimali yok kişiyi. O yüzden zararsız olduğu için ben yaptırdım. Koruyuculuğuyla alakalı olarak yapılan açıklamada %91 rakamı veriyor. Brezilya'da %50 rakamları söyleniyor. Farklı ülkelerde işte %60-70 gibi konuşuluyor. O yüzden çok başta ben de güvenmediğim için yaptırmayı düşünmüyordum. Fakat daha sonra gelince aşının ayrıntılarını öğrenince yaptırmaya karar verdim ve yaptırdım ilk dozunu. İkinci dozunu da bir ay olunca yaptıracağız.
Evet, ikinci sorumuz yan etkileri var mı?
Evet.
Ama hemen kısaca alalım.
Yan etkileri şöyle, bende çok sıkıntı olmadı. Sadece boğazımda yanma oldu birkaç gün ve biraz yorgunluk oldu açıkçası.
Genel olarak yan etkisi.
Genel olarak evet, boğaz ağrısı oldu. Hafif yorgunluk oldu diyelim. Sadece boğaz ağrısı ve boğaz yanması diyelim.
Evet, yine herkesin çok fazla merak ettiği sorulardan bir tanesi diyelim aşı vurulduk, tekrar covid-19 oluyor muyuz? Yani hani o aşı bizi tamamen korur mu?
Ah keşke olmasak ama öyle bir şey yok tabii. Aşının koruyuculuğu, mevcut aşının koruyuculuğu şu an zaten %50-60 civarında biliniyor. %100 şu an aşı bizi bağışık olarak korusa bile daha sonrasında tekrar bir yıl sonra tekrar koronavirüs olabiliriz. Çünkü virüs mutasyona uğrayabilir. Bu aynı grip aşısı gibi düşünmek lazım bu aşıyı da.
Tamam.
Aşıyı olduk, bağışıklık kazandık, tekrar geçirmeyeceğiz diye bir şey yok. Tekrar geçirme ihtimalimiz yüksek. Öyle söyleyeyim.
O zaman aşı olanları görüp bakacağız biraz da.
Evet. Ama tabii bir yıl içerisinde değil de bir yıldan sonra belki biraz daha artacak veya mutasyon oranına göre diyelim. O tam belli değil.
Belli değil. Evet, çünkü aşı çok yeni şu anda ülkemizde arkadaşlar. O yüzden biz de sadece deneyimlerimizi burada paylaşıyoruz ve çok fazla soru geldiği için sadece kısaca sorularınızı cevaplamış oluyoruz eğlenceli bir şekilde. Evet, şimdi bu soruya gerçekten ben güldüm. Demek ki böyle bir söylenti var. Kısırlık yapıyor mu bu aşı?
Onu bilemiyoruz daha yeni yaptırdık. Bakacağız ileride yani.
<laughs> <laughs> Normal şartlar altında ben ilk kez gülüyorum çünkü demek ki böyle bir duyum var ama bu konu hakkında.
O konuda bir şey söyleyemeyiz. Aşılarla alakalı toplumda bir ön yargı oluşmaya başladı. Birçok söylenti var. Bununla alakalı belki insanlar böyle düşünüyor olabilirler ama dediğim gibi böyle bir şeyin bilimsel temeli yok. O yüzden bu konuda bir şey söylemek doğru değil şu aşamada.
Mesela coronavirüs olduk.
Evet.
Tekrar aşı olacak mıyız?
Coronavirüs geçirenlere şu aşama mevcut düzende tekrar aşı yapılması ilk başta planlanmıyor. Ama gruplar aşılandıktan sonra işte sağlık çalışanları, 65 yaş üstü hastalar, toplumun önemli kesimde çalışan askeri personel vesaire veya toplumsal alanda çalışan insanlar haricinde diğer insanlar sırayla aşılanacak tabii. Burada virüs geçirenler başta aşılanmayacak ama daha sonra aşı eğer artarsa belki tekrar onlar şey alınabilir.
Yani ilk etapta virüs geçirenler aşılanmayacak, daha sonra aşılanacaklar.
Ama bilinen ilk etapta onlar aşılanması planlanmıyor. Evet.
Yani şu andaki şema bu şekilde.
Evet. Ama evet, ek hastalığı varsa diyelim ama diyelim o zaman onlar şey alınabilir. O konuda evet, o konuda şu anda net bir algoritma açıkçası yok gibi.
Ek kronik bir hastalığı varsa.
Onlar zamanla oturacak daha.
Evet, şimdi yine benim gibi hamileler ya da emziren anneler. Çünkü ben mesela Tahir aşı olduğu zaman paylaşmıştım ve bazılarının herhalde kadın doğum uzman hekimleri önermiş. Bu herhalde doktora bırakılacak ya da hamilelere bırakılacak bir şey mi acaba? Yani emziren anneler veya hamile anneler aşı olacaklar mı?
Şimdi bu konuda karar tabii ki kişilere ait. İlk planda bu konuda net bir çalışma yok. Yani güvenilir bir çalışma yok. Gebeler üzerinde yapılmış bir çalışma yok. Emziren anneler üzerinde yapılmış bir çalışma yok. Yani sen diyelim çocuğunu emziriyorsun. Böyle bir aşı çalışmasına katılır mısın? Katılmazsın değil mi? Güvenemezsin kendine.
Hı hı.
Çocuğuna bir zarar olur diye. O yüzden böyle bir çalışma, güvenilir bir çalışma.
Bence kendi kadın doğum hekimlerine sorsunlar.
Evet, bu konuda bir yorum yapmayalım.
Evet.
Kendi doktorlarıyla görüşerek kendi kararlarını kendileri alacaklar.
Yani kendi kadın doğum hekimleri. Yani şu anda rutin olarak emziren anneler veya gebe olanlar aşılanmıyor. Ama
Şu an sadece sağlık personeli aşılanıyor.
sağlık personeli aşılanmıyor.
Aşılandı. Daha sonra huzur evinde kalanlar aşılanacak. Daha sonra yaşlı hastalar, daha sonra ek hastalığı olanlar diye gideceği için zaten şu an sağlıkçı tabii emziren anneler var. Onlar aşı oluyorlar. Kendilerini korumak için tabii ki. Orada artık karar onlardan. Ama normal zaten normal insanlar şu an aşı olamıyor zaten.
Evet. Hı hı. Evet. Şimdi coronavirüs aşısı olduktan sonra kendini nasıl hissettin?
Kendimi nasıl hissettim? Açıkçası bir sıkıntı hissetmedim. Gayet iyi. Yani biraz güvende hissettim açıkçası, aşımı oldum artık falan filan diye ama kötü bir his olmadı kesinlikle.
Biz Covid geçirmedik arkadaşlar.
Evet.
Covid geçirmedik. O yüzden o tabii zorluk, o Yani gerçekten o hastalıkla baş etmenin kolay olmadığını da biliyoruz. O yüzden zor bir durum.
Çok tabii çok geçirmedik ama ben hastanede çok gördüm, şahit oldum.
Ama aşı sonrası da gayet iyiydi.
Evet.
Ben hiç aynı şekilde geldi, aynı şekilde gitti, aynı şekilde yattık, aynı şekilde kalktık.
Evet, herhangi hayatımda değişiklik olmadı.
Bir yan etkisi olmadı. Sizce gençler aşı yaptırmalı mı? Yani genç dediğimiz mesela şöyle de bir soru var. 18 yaş altı yaptırmalı mı? Gençler yaptırmalı mı?
Zaten yine mevcut algoritmada gençler şu an aşılanmayacaklar.
Hı hı.
Ülkemize aşı yeni geldi. Dediğim şekilde sıralamaya göre aşılamalar yapılacak. Gençlerin aşılanması şu an planlanmıyor.
Hı hı.
Ama belli bir zaman sonra işte bu Avrupa kaynaklı BioNTech, Pfizer aşısı, Amerika'daki diğer Oxford aşısı veya Moderna aşıları geldikten sonra, bunlar da eczanelerde satılmaya başladıktan sonra tabii o zaman isteyen herkes aşıyı alıp yaptırabilir hale gelecek ama şu an mevcut durumda gençler arasında aşılanmıyorlar.
Yaptırabilir. Yani bunu artık zamanla göreceğiz.
Zamanla göreceğiz. Evet.
Korona aşısından sonra sizce Covid bitecek mi?
İnşallah Yüce Rabbim o günleri nasip eder ama
<laughs> İnşallah biter diyoruz. Temennimiz o yönde
temennimiz o yönde. Ama aşıların dediğim gibi yani aşılar geldi, Covid bitti diye bir şey demek çok zor. Keşke öyle olsa. Bir mutasyon olabilir, tekrar farklı bir form ortaya çıkabilir.
olabilir. En kötü ihtimalle evet böyle şeyler yaşayabiliriz.
İnşallah diyelim, bu temenni olsun. İnşallah şu beladan bir an önce kurtulalım.
Kurtulmuş oluruz.
Evet.
Diyelim bir kişi aşı vuruldu ve ben bu soruyu gerçekten çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Bunu yazan takipçim de, yani bunu yazan Instagram'dan beni izliyorsa eğer, gerçekten çok güzel bir soru sormuşsunuz. Diyelim aşı vuruldunuz. Daha sonra taşıyıcı olup başkalarına bulaştırma ihtimaliniz var mı?
Şöyle, şu an Türkiye'ye gelen aşı, Sinovac aşısı, Çin aşısı diye bilinen aşı, ölü bir aşı. Az önce söylemiştim. Ölü aşı olduğu için bunun vücutta enfeksiyon yapma ihtimali arkadaşlar yok. O yüzden burada taşıyıcılık beklenmiyor. Ama Pfizer'ın aşısı ve Moderna'nın aşısı, bunlar canlı aşı. Bunlar da canlı aşı dediğim yani mRNA içeriyor, virüsün RNA'sını içeriyor. Bunlar yapıldıktan sonra belki bu ihtimal olabilir. Ama şu an mevcut aşıda bu risk yok.
Olabilir. Hı hı. Herhangi bir riski yok.
Evet.
Evet, sorularımız.
Ama diğer aşılar için bir şey diyemeyiz. Diğer aşılar için beklenip görmek lazım.
Hı hı. Benim açıkçası sizin gelen sorularınızdan böyle toparlayıp soracağım sorular bu kadar arkadaşlar. Genel olarak herkes şunu merak etmiş. Aşıdan sonra bir yan etki oluyor mu? Bunu da zaten söyledik.
Aşıdan sonra büyük bir yan etki bende olmadı. Olanlar var. Ama ciddi bir yan etki yok.
Korkmalı mıyız gibi sorular var.
Korkuyu da şöyle yenmek lazım bence yine.
Korkuyorlar.
Yani bu aşı dediğim gibi ölü bir aşı olduğu için size herhangi bir zarar vermiyor. Yani bunun içerisinde işte tabii bir sürü şey anlatılıyor toplumda. Korku senaryosu var. İşte komplo teorileri oluşuyor. İşte bu aşıyla vücudumuza çip takılacak, bizi oradan takip edecekler vesaire. Bunlar hep komplo teorisi. Bunların gerçekliğiyle alakalı bir şey söylemek mümkün değil. Bu aşıda öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. O yüzden güvenle yaptırdım zaten.
Ölü aşı olduğu için çok korkmaya gerek yok açıkçası.
Evet.
Evet.
Biz sağlık çalışanları olarak, ben de şu anda çalışmıyorum ama bir hemşire olarak aşımızı güvenle yaptırdık arkadaşlar.
Sen yaptırmadın daha.
Ben senin için <laughs> söylüyorum zaten, sağlık çalışanları olarak diyorum.
Ha.
Çünkü ben zaten gebe olduğum için ve şu anda dışarı çıkıp herhangi bir risk altında olmadığımı düşündüğüm için şu anki dönemde yaptırmayı düşünmüyorum.
Hı. Ben çalışmıyorum değil mi? Evet.
Tabii ki dediğimiz gibi eğer virüs mutasyona uğrarsa ve eğer daha farklı senaryolar ortaya çıkarsa onu düşünürüm. Biz güvenle yaptırdık arkadaşlar. Sizin de sorularınızı buradan nacizane yanıtlamaya çalıştık. Lütfen bu videonun altına koronavirüs aşısı hakkında veya sağlıkla ilgili farklı bir şey de olabilir. Sorularınız varsa veya görmek istediğiniz video varsa lütfen yazın. Bundan sonra kanalımızda o videolara biz de yer vermek isteriz arkadaşlar. Bizden bugün bu kadar. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Tekrar kanalıma konuk olduğun için çok teşekkür ederim.
Ne demek, zevkle.
Bundan sonraki hatta videolarımızdan bir tanesi ortopedi ile alakalı olabilir. İsterseniz eğer.
Evet, bu konuda da çok sorular geliyor Özlem Hanım sana.
Evet, ortopedik sorunlarla ilgili olabilir.
Özellikle çocuk ortopediyle alakalı sorular geliyor. Bununla alakalı da merak edilen konuları ayrı bir şeyde post olarak paylaşırız Instagram'da, hikayede sorarsın sen.
Varsa
Oradan gelen sorular ışığında güzel bir yayın yaparız diye umut ediyorum ben de.
buradaki videonun altına eğer ortopedik sorunlarla ilgili sorularınız da varsa veya farklı şeylerle ilgili bu videonun altına da yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Eğer videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.